Mafyayı uzakta, yer altında, kapalı kapılar ardında aramayalım boşuna. Film karelerinden, roman sayfalarından, gazete, televizyon haberlerinden öğrendiğimiz her türlü icraata bakıp vay canına demek ki mafya buymuş, neler neler yaparmış demeyelim, kendimizi kandırmayalım boş yere. Çoluk çocuğumuz, ana babamız, eşimiz, işimiz, inançlarımız, sevdalarımız söz konusu olduğunda yedi cihana meydan okuyacak cesaret gelip güçlendirmiyor mu yüreğimizi? Her birimiz inandığımız, sevdiğimiz değerler uğruna canımızı bile hiçe sayacak kadar mert, yürekli, cesur olmuyor muyuz? Demek ki hepimizin bir karar verme noktası var. Peki öyleyse neden türüyor bu ürkütücü örgüt? Bu eli kanlı mafya neden üreyip gelişiyor? Yasa dışı işler yapmak yanlış da yasa dışı işlere bulaşanlardan korkmak, onların her yaptığına seyirci kalmak yanlış değil mi? El ele, yürek yüreğe verdiğimizde en güçlü, en eli kanlı orduların bile hakkından gelen insanların torunları değil miyiz? Peki neden, neden susuyoruz öyleyse? İşte 32 kısım tekmili birden sergilenen bir oyunun başlangıcı. Tetikçi Davut ateş eder ve oyun başlar. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin bilinen en büyük yolsuzluğu, skandalı, trajikomik öyküsü başlar. Başrol oyuncularını kısa zamanda herkes tanır. Kimi çok iyi rol kesmekte, adeta yolsuzluk ve şerefsizlik Oscar'ını hak etmektedir. Kimi ise acemi aktörler gibi elini ayağına dolaştırır. Perdeye yansıyanlar bellidir. Ama acaba kameranın arkasında ya da kuliste kim vardır? Bu oyunun senaristi, rejisörü, yapımcısı kimdir acaba? Değirmenlerin suyu nereden geliyor? Dereler hangi denizlere akıyordur? Suyun başını tutanlar bir eli yağda bir eli balda ve memleket memleket gezerken olay sanki yeraltı dünyasının kralları, prensleri, piyonları, tetikçileri arasında kanlı bir satranç oyunu boyutlarında gösterilmek istenmektedir.
Dündar Kılıç, Bizans'ın yıkık ve çirkin kalıntıları arasında bulunmaktadır. Dünya değişirken insanlar ve toplumlar da değişiyor. Dinozorlar antik çağda yaşamıştır. Günümüzde yapılan kazılarda sadece fosillerine rastlanmaktadır. Dündar Kılıç'la organik bağım kızıyla evli oluşumdur.
Ben Türk milliyetçisiyim. Benim Türkiye'deki bağlı bulunmuş olduğum parti de bellidir. Ve bunu şunu anlatmak istiyorum. Özal'la uzaktan yakından bir ilişkim yok. Eğer Dündar Kılıç'ın Turgut Özal ve ailesinden geçmişten kalma bir hesaplaşması varsa <clears throat> ben onların ne jandarma komutanıyım ne avukatıyım. Gitsin buyursun hesap sorsun, beni alakadar etmez. Yalnız Türkiye kamuoyuna şunu söylemek isterim. Dündar Kılıç denen kokuşmuş bayat hamsi özgeçmişini ileriki günlerde aile yapısını Türk milletinin önüne belgelerle sereceğim.
Her türlü çirkefliği, pisliği bir de tehdit ediyor. Öldüreceğim diyor. Ulan sen kimsin, kimi öldürürsün? Sen kimi öldürebilirsin?
Engin Civan, yurt dışında. Selim Edes, yurt dışında.
Ahmet Özal, yurt dışında. Alaattin Çakıcı, yurt dışında. Semra Özal, olayla ilgisi olmadığını iddia ediyor. Dündar Kılıç, hatırlı kişinin ricası ile bu olaya karıştığını iddia ediyor. Uğur Kılıç, öldürüldü.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.